Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni klan savaşı videosuna hoş geldiniz. Terapi klanındayız. Çinli bir ekibe karşı 92-92 beraberlik sonucunda yüzdeyle kaybettiğimiz bir savaştayız arkadaşlar. Hemen savaş istatistiğine bir göz atalım. 12 adet 3 yıldız var. Rakipten de 12 adet 3 yıldız var. Hemen hız kesmeden savaşlara geçelim arkadaşlar. Önce 12 numaradan başlıyoruz. Vivo Vendetta ile atılan bir üçlük var arkadaşlar. Hemen birer sinsi goblin bıraktı iksir toplayıcılarına. Ardından koruyucu yürüyüşüne alt taraftan başlamış oldu. Yine bir adet sinsi goblin uçtaki altın madenine bırakıldı. Bir yeti atıcı cadı kombinasyonu göreceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şarjımız da bitmek üzere bu arada. Evet, öfke büyüsü yerine yanlışlıkla atlama büyüsü atıldı. Hemen yetileri de kışlanın oraya bıraktı. Kahramanları bıraktı. Cadıları bıraktı. Duvar kırıcılarla öndeki duvar kırıldı. Hemen orduya bir öfke büyüsü kullanıldı. Şampiyon da sağ noktadan bırakıldı arkadaşlar. Ordu ikiye bölünmüş oldu arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen Zeppelin orta noktadan bırakıldı. Hava püskürtücüsüne bir buz büyüsü kullanıldı. Rakibin klan kalesinden buz golemle tazı çıktı. Maalesef kasırgaya yakalandı Zeppelin. Tekli cehennemde Zeppelin'i yakaladı. Çok güzel bir zamanlamayla buz büyüsü kullanıldı. Zeppelin'in düştüğü noktaya hemen öfke büyüsüyle belediye binası düşmüş oldu. Sağ taraftan cadıların hepsi ilerliyor. İskeletler bayağı birikti arkadaşlar. Kaya Saçar'da yetileri hedef aldığı için kraliçe rahat bir şekilde Kaya Saçar'ı indirdi. İskelet ve atıcılar üst taraftan ilerlemeye devam ediyor. Evet, tazı da patladı.
Cadılar çok güzel bir şekilde iş yapmaya devam ediyor ve burası bu şekilde üçlendi. Talihsiz bir atlama büyüsünü atarak yine de burayı üçlemeyi başardı. Ellerine sağlık diyoruz. Hemen bir sonraki saldırıya geçiyoruz. 17 numaraya yapılan bir saldırı var paranoyak hesabıyla. Bakalım nasıl bir saldırı gerçekleşecek. Süper dev atıcı cadı kombinasyonuyla bir saldırı göreceğiz. Elinde 8 adet deprem var. Bakalım nasıl olacak. Hemen ilk 4 deprem belediye binasının önündeki duvarları açmış oldu. Ardından belediye binasının arkasındaki duvarlar da açıldı. Belediye binasının önünden saldırıya başlayacaktır. Önce süper devleri geniş bir şekilde bıraktı. Ardından atıcıları ve ardından da önce cadıları daha sonra atıcıları bırakmış oldu. Tam orta noktaya da kışlasını bıraktı. Hemen orduya bir öfke takviyesi geldi. Hem sağdan hem soldan hem de ortadan ordu ilerleyişini sürdürüyor. Rakibin klan kalesinden tazı buz golemi çıktı. Merkez noktaya da tekrar öfke büyüsü geldi. Kraliçe merkezden ilerleyişini sürdürüyor. Şampiyonla birlikte tam o merkez noktada da bir kasırga tuzağı çıktı. İskeletler bir hayli savunmayı oyalıyor. Savunma oyalanırken de kahramanlar, biniciler, cadılar savunmaları tek tek alıyor. Kraliçenin özelliği duruyor şu an. Üst taraftan da cadılar ilerleyişini sürdürüyor. Evet, kışladan çıkan bir binici kaldı. O da kaya saçarı vuruyor. Ama cadılar da tabii yardım ederek son kaya saçarı düşürerek burayı bu şekilde üçlemiş oldu. Geçiyoruz bir sonraki saldırıya. 19 numaraya yapılan bir saldırı var. Terapi Sevda hesabıyla. <clears throat> Yeti atıcı yarasa saldırısı izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir saldırı olacak. Hemen saat 3 yönünden bir balon. Buradaki çift top düşecek. Evet, Tesla'lar da belediye binasının önünden çıktı. Hemen koruyucuyla balonu bıraktığı yerden yürüyüşe başlattı. Bir adet bebek ejder de ordu kampına bıraktı. Daha sonra da kışlayı indirdi. Tokmaklı bir giriş olacak.
Hemen bir buz golem gönderdi. Ardından tokmak, kral, kraliçe ve yeti atıcıları bıraktı. Barbar kral dışarıdan ilerliyor. Orduya bir öfke takviyesi geldi ve belediye binasının önünde kasırga tuzağına yakalandı ordu. Atlama büyüsü merkeze geçilecek şekilde bırakıldı. Şu an koruyucunun özelliği kullanıldı. Rakibin klan kalesinden okçu ve kahraman avcısı gördüm. Saat 9 yönünden de şampiyon bırakıldı. Ardından kaya saçının üzerine buz ve yarasalar bırakıldı. İkinci buz tekrar geldi o bölgeye. Elinde hala bir buz büyüsü var. Onu da büyücü kulesine kullandı. Şampiyon büyücü kulesine yöneldi. Yarasalar da artık yavaş yavaş savunmaları hızlı bir şekilde almaya devam ediyor. Kraliçenin özelliği duruyor şu an. Onun da özelliğini kullandı. Hızlı bir temizlik olması maksadıyla. Ve burası da bu şekilde üçlenmiş oldu. Ellerine sağlık diyoruz. Geçelim bir sonraki saldırıya. 31 numaraya Bombastik Dede'nin yapmış olduğu bir saldırı var. Yine Yeti atıcı yarasa kombinasyonu. Elinde 5 adet balon var. 4 adet de şifacı var arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey yapacak. Hemen buz golemini sağ taraftan bıraktı. Ardından 5 balonu da tam köşe noktadan bıraktı. Balonları bıraktıktan sonra da şampiyonu bırakmış oldu. Evet, buradaki maksat zaten bu kareyi temizlemek. Bakalım. Şampiyonun özelliğini kullandı. Tekli cehennem düşmüş oldu ama maalesef top düşmedi arkadaşlar. Hemen kışlaya bir büyücü bıraktı. Ardından da üst tarafa bir bebek ejder bıraktı. Ve yetileri de iki noktasına yakın bir köşeye bıraktı arkadaşlar. Kral kraliçe de o bölgeden ilerleyişini sürdürüyor. Elinde bir adet atlama büyüsü var. Kışlayı da yine bir noktasından bıraktı. Belediye binasına geçilecek şekilde bir atlama büyüsü geldi. Rakibin klan kalesinden buz golem tazı çıktı. Orduya hemen bir öfke takviyesi geldi. Barbar Kral ve kışladan çıkan Pekka büyücüler üst noktadan ilerliyor. Belediye binası düştü bu sırada.
Evet, kışladan da Valkürler çıktı. Valkürler de direkt dış noktadan ilerleyişini sürdürecek. Ana ordu hala belediye binasının olduğu karede duvar kırmaya çalışıyor. X'e düştü. Kaya saçar düştü. Valkürler çok hızlı olduğu için üst taraf hızlı bir şekilde temizlendi ve merkezdeki ordu tamamen aşağıya doğru bir yön çizecek. Yarasaları henüz bırakmadı. Kral Kraliçenin özelliği duruyor. Yarasaları da taktik avcı uçağının üstüne bıraktı. Hemen orada çoklu cehenneme bir buz büyüsü geldi. İkinci buz büyüsünü de kullanmış oldu. Ve üçüncü buz büyüsünü de kullanarak yarasalar tamamen o bölgeyi temizlemiş oldu. Çok güzel bir taktik anlayışı. Çok beğendiğim bir saldırı oldu. Ellerine sağlık diyoruz. Güzel bir üçlüktü. Taktik anlayışı gerçekten çok çok güzeldi. Ve geçiyoruz son saldırımıza. 34 numaraya atılan bir üçlüğümüz var. Ecem Hatun hesabıyla. Bir madenci saldırısı göreceğiz. Uzun süredir madenci saldırısı görmüyordum. En uç noktadan kraliçe yürüyüşüne başladı. Hemen duvar kırıcıyla öndeki duvarı kırmış oldu. Kraliçeye bir öfke takviyesi. Önce rakip kraliçe, daha sonra rakip barbar kral düşmüş olacak. Barbar kral düştükten sonra 2 adet balon bıraktı. Oradaki güdümleri aktif etti. Kraliçe belediye binasını rahat bir şekilde indirdi. 2 iksiri karaya baktığı için şu an kraliçeye tekrar bir öfke büyüsü kullanıldı. Rakibin klan kalesinden buz golemle tazı çıkmış oldu. Kraliçe henüz şampiyonun menziline girmedi. Hemen zehir büyüsü kullanıldı. Saat 9 önüne Barbar Kral, arkasına da kışla bırakıldı. Barbar Kral'ın bu ara noktaya girmesi gerçekten çok çok iyi oldu. Ve geri kalan ara noktadan da madenciler bırakıldı. Kraliçe duvar kırdı ama çok fazla yaşayamayabilir. Şampiyon da yine kışlanın o bölgeden bırakıldı. Hemen Kaya Saçar'a bir buz büyüsü geldi. Merkez noktaya bir şifa büyüsü geldi.
Kışladan çıkan biniciler de ana orduya katıldı. Şu an tek bir şifa büyüsü var. Onu da kaya saçının olduğu bölgeye kullandı. Temizlik adına bir balon, iki balon, iki okçu, bir büyücü var. Merkezde madenciler yayıldı. Kışladan çıkan Pekka'da aşağı noktaya kadar ulaşmış oldu. Özellikle Barbar Kral'ın bu araya noktaya girmesi madencileri merkezde toplu tuttu. Çok güzel bir taktikti. Dışarıdan ilerlemiş olsa belki madenciler buraya da yönelecekti ve buraya da yönelecekti. Merkez zayıf kalabilirdi. Güzel bir saldırı olmuş. Ellerine sağlık diyoruz ve bu da bizim son saldırımızdı. Bir mağlubiyetle karşılaştık ama güzel bir saldırı oldu. Saldırılar yaptık. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Hoşça kalın.